Gelmiş geçmiş en çelişkili, en tartışmalı tablolardan birine bakıyorsunuz. Nedeni detaylarında gizli. Arnolfini'nin Evlenmesi bin dört yüz otuz dört yılında Flaman ressam Jan van Eyck tarafından yapıldı. Tablodaki iki figür İtalyan tüccar Giovanni Arnolfini ve eşi Giovanna Cenami. Sanat tarihçilerinin baskın görüşüne göre bu tabloda bir evlenme anı resmedilmiş. Evliliğin bu tablodaki en belirgin kanıtı çiftin elleri. Eller resmin odak noktasında birleşmiş ve adam diğer elini evlilik yemini eder gibi havaya kaldırmış. Peki gerçekten bir evlilik sahnesi mi burada resmedilen? Kimi sanat tarihçileri bu kadının aslında Arnolfini'nin eski eşi olduğunu düşünüyor. Arnolfini'nin eski eşi bu tablo yapılmadan önce öldüğü için bu bir evlilik değil, anma portresi diyorlar. Mesela kadın yatağın önünde resmedilmiş. Yatak genelde hastalıkla ya da ölümle ilişkilendiriliyor. Yatağın başında Azize Margaret heykeli var. Belki de kadının doğum esnasında ölmüş olabileceği söyleniyor. Resmin tam ortasında çiftin birleşen ellerinin üzerine bir avize yerleştirilmiş. Avize ve ışık Avrupa resminde kutsal bir öge. Avizede adamın üzerindeki mum yanıyor. Oysa kadının üzerindeki mum sönmüş olarak betimlenmiş. Pencereden kiraz ağacı görünüyor. Demek ki mevsim yaz. Ama Arnolfini çifti kışlık giyinmiş. Bunun sebebinin zenginliği vurgulamak olduğu düşünülüyor. Ayrıca kendisinin siyahlar içinde olması da eşinin yasını tuttuğunu simgeliyor olabilir diyor uzmanlar. Tablonun daha detaylı incelemesini dinlemek için Piri'yi telefonunuza indirin.